Babacığım, teşekkür ederim bıraktığın için.
Yavaş yavaş. Görgüsüzlük yemin ediyorum, başka hiçbir şey değil ya.
Pardon, bir şey mi dedin?
Evet, az kalsın ayağımı eziyordunuz dedim.
Ee yani?
Yanisi bir özür falan dileyebilirsin mesela.
Sen de yolun ortasında durmayabilirsin mesela. Çekilebilirsin.
Ne bu üslup ya? Ha? Siz zenginler böyle altınıza son model arabayı çekince kendinizi dünyanın hakim falan mı sanıyorsunuz?
Ne yapıyorsun sen şu an? Böyle sohbet ediyorsun, muhabbet ediyorsun. Asılıyor musun sen bana?
<laughs> Ne alaka? Ha? Ne ara geldik o level'a? Özür dile dedim, hepsi bu yani. Asılmıyorum, merak etme. Ayrıca tipimde değilsin biliyor musun?
Ya sen ne pislik şeymişsin ya. Ay hayır ya. Arabanda yapıştırıcı, çivi bir şey var mı?
Oradan bakınca tesisatçı gibi mi gözüküyorum? Hı? Ayrıca giymeseydin kafam kadar topuk, bana ne?
Ya ben sana mı soracağım ne giyip giymeyeceğimi? Gerizekalıya bak ya.
İyi akşamlar Parla Hanım.
İyi akşamlar. İçeride yapıştırıcı bir şey var mı acaba?
İçeriye girin. Sol kısımda Mehmet var.
Dur dur.
Benim gönderdiğimi söyleyin.
Ya baksana, cüzdanın düştü.
Yardımcı olacak.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Yine mi sen?
Abi az önce giren kız cüzdanını düşürdü. Onu verecek. Mal istersen sen ver.
Bırakamam şimdi burayı. Sen geç.
Ha dursana. Ya dursana, cüzdanım bende diyor. Bir dakika. Cüzdan. İşin yoksa bekle şimdi. Ya neredesin sen? Ne yapıyorsun beş saattir tuvalette?
Ne oluyor ya? Sen beni mi takip ediyorsun? Bana baksana sen. Peşimi bırak yoksa güvenliği çağırırım.
Kızım takip falan etmiyorum ben. C- cüzdanım bende.
Selam. Selam, hoş geldin. Gelemedim bir türlü. Ya yine mi sen ya?
Cüzdanım bende.
Ne?
Cüzdanın diyorum bende. Allah Allah. Al.
Bir dakika. Ya bu nasıl bir manyaklık? Sen benimle konuşabilmek için cüzdanımı mı çaldın?
Kızım ne saçmalıyorsun ya sen? Hı? Kafayı mı yedin sen?
Ya ver çabuk şunu.
Ne oluyor Parla? Rahatsız mı ediyor bu herif seni?
Ya bu ruh hastası cüzdanımı çalmış. Deminden beri de peşimde, anlamadım ne yapmaya çalışıyor.
Oğlum ver lan kızın cüzdanını.
Abi ne yapıyorsun? Saçmalama, bıraksana çocuğu.
Elini. Buldum diyorum, buldum. Düşürdü bu aptal kız cüzdanını. Ne haliniz varsa görün.
Kan kaşıyor muyuz arkadaşı? Ne yapayım buna?
Kaşı kardeşim.
Lan Ferit değil mi o?
Karışma sen, gel Cankat.
Ferit. Ferit!
Aysel. Aysel.
Ya sakin olun sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Dur Aysel dur.
Bırak!
Dur.
Ya Aysel Ferit yapma ne olur, yapma Ferit.
Cankat. İyi misin? Ne oluyor gençler? Ayrıl çabuk. Ne oluyor?
Ya dursana. Dinlesene beni, dursana, ne oluyor sana?
Ne oluyor? İyi misin? İyiyim. Bir şeyin var mı?
İyi misin?
İyiyim ama neden karışıyorsun? Hallediyordum ben burada.
Ne oldu ya?
Kızın cüzdanını çalmışlar abi.
Ne diyorsun?
Anlatırım sonra.
Ya bırak abi beni. Tamam. Lan.
Ya tamam be. Bırak. Allah Allah.
Ya sizin geri zekalılığınız yüzünden düştüğüm duruma inanamıyorum.
Biz bir şey yapmadık. Önce onlar saldırdı.
İlla karşılık mı vermen lazımdı ya? Hadi bunu geçtim, sen niye giriyorsun kavgaya? Okulda nasıl bakacağız biz şimdi Leon'un yüzüne?
Kızım bak o son yumruğu senin yüzünden yedim zaten, delirtme beni. Başlayacağım ha Leon'a da.
Ya ben daha önce fark etseydim keşke. Senin içeri girdiğini bile bilmiyordum Ferit.
E şaşırdık mı aşkım? Senin radarlar o sırada yankının üzerindeydi. Yere bakma yürek yakma konusunda efsaneymişsin kızım, yazdım ben seni.
Ne?
Düzgün konuş Gizem.
Senin kardeşin bana nasıl davranıyorsa ben onunla öyle konuşuyorum. Ya hoşlandım çocuğun elinden tuttu bu kız ya.
Ya hayır saçmalama, öyle değil o. Ben çocuğu doğru düzgün tanımıyorum bile. Kalabalıktı, insanların arasından geçmeye çalışıyordum.
Tabii tabii ben de inandım sana. Çocuğa düştüm demiyorsun da. Ben senin ne mal olduğunu anladım kızım.
Gizem düzgün konuş, terbiyesizlik yapma.
Uzatma.
Ya ne olur yapmayın, yeterince rezil olduk zaten. İyice ezik gözüküyoruz.
Harika. Annem arıyor, tamam.
Alo. Tamam biz çıktık zaten geliyoruz. Tamam hadi evde görüşürüz hadi. Eve çağırıyorlar bizi. Ağzımız yüzümüz de kaydı zaten. İnşallah fırça yemeyiz ya. Yürüyün hadi gidiyoruz.
Ee, ben vereyim o zaman bunları.
Tamam.
Görüşürüz.
Kızlar ben gidiyorum.
Ne, ne geç bir şey yok tamam.
Kim o?
Ee, Gizemlerin arkadaşı. Hani vardı ya o gece doğum günü partisindeki.
Ha. İyi. Ben şunları bir atayım.
Kuzen, kuzen. Ne yaptınız? Nasıl geçti sınav?
Oğlum siz bizi mi beklediniz?
Hı, merak ettik.
Var ya, hani üniversite sınavında veliler çocuklarını falan kapıda bekler. Böyle ne bileyim dua falan ederler ya. Ya şimdi anladım sebebini ya. Oğlum ben çok istiyorum burada okumanızı. Hadi iyi geçti deyin ne olur.
Sorular nasıldı? Zor muydu?
Yo zor değildi. Hatta bayağı kolaydı. Değil mi Ferit?
Yani ben de yarım saatte falan çözdüm hepsini. Hatta emin olmak için cevapların üstünden bile geçtim.
Oho tamamdır bu iş o zaman. Ha? Yeni okulunuz hayırlı olsun diyebilir miyiz?
Vallahi bence diyebiliriz.
Hey be çak kız. O zaman bunu bir gidip çayla kutlayalım. Ha? Dur bakayım iki saniye. Oo çaylar da benden. Hadi iyisiniz. Hadi yürüyün gidelim.
Siz gidin. Benim işim var.
Nereye baby su?
Her hareketimi sana mı hesap vereceğim? İşim var dedim ya.
Aman iyi be bir şey dedik sanki. Bu da hiç ucuz bir şey oldu.
On iki derse ya ne gideceğimizi bilemedim yani gerçekten. <gasps> Ya ne yapıyorsun? Ya önüne baksana.
Pardon, geldiğini görmedim.
Ne yapacaktım yani? Kantine gelirken anons mu geçecektim ben geliyorum diye?
Ya tamam amma abarttın ya, dur. Silelim bekle.
Ya bırak elleme. Ya üstüm başım kahve oldu ya.
Tamam, bilerek yapmadım. Özür dilerim.
Ah hayret. İstediğinde insan olabiliyor musun demek ki? Bunu daha sık dene bence.
Ben denerim de sen anlar mısın orasını bilemiyorum.
Ukala. Ya her yerim sırılsıklam kahve oldu ya.
Ferit ne oluyor?
Bela mıdır nedir? Ya geçen de partide cüzdanımı çaldın diyen kız.
Ee?
Girmiş dibime kadar, ben de dönünce kahve döküldü.
Sana da döküldü.
Yalnız çocuk yakından daha yakışıklıymış.
Hatta şimdi gidip tanışıyorum.
Şeyda nereye gidiyorsun? Buraya gel.
Tamam, sinirlenme sen de.
Ya.
Selam. Ee, oturabilir miyim?
Tabii ki.
Allah'ım bazı kulların neden bu kadar güzel ya?
Sen bana mı dedin onu?
Yo, ortaya söyledim. Selam. Ne haber Şeyda?
Ee, bu arada biz tam tanışamadık. Ee, Şeyda ben. Siz yeni mi geldiniz okula?
Ee, evet, yani tam değil. Ee, bugün sınava girdik.
Burs almaya çalışıyorlar.
Hmm, anladım. Ee, peki senin adın ne?
Ben Ferit.
Memnun oldum Ferit.
Ben de memnun oldum.
Sen bize bir şey mi diyecektin Şeydacığım?
Ya şey diyecektim, tarih notları var mı sizde?
Bende var. İyi de not tutarım. Hatta tarihin kitabını yazmış adamım desem yanlış olmaz. İstersen gidelim kütüphaneye beraber çalışalım ha?
Hayır yok ya, sen onlara bana mail atsan yeter.
Tamam.
Ee, o zaman inşallah sınavı kazanırsınız. Biz de okulda bol bol görüşürüz.
İnşallah.
Ee, kaçıyorum ben o zaman. Tekrardan görüşeceğiz zaten.
Görüşürüz.
Bye Şeydacığım. Fark ettiniz değil mi siz de? Hoşlanıyor benden ya.
Hoşlanmıyor abi, saçmalama. Ferit'e dikti gözünü kız. Seninle bir alakası yok yani.
Gerçekten mi?
Yok ya, b- benden değil, alakası yok.
Hayır hayır, şey kesinlikle senden hoşlanıyor.
Allah Allah.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.